Arkadaşlar merhaba. Ben Deniz Kürşat Yonet. Bugünkü Final Cut dersimizde video klibimiz üzerine text nasıl eklenir, yani yazı nasıl yazılır, onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Önce video klibimizi, yani üzerine yazı yazmayı istediğimiz video klibimizi timeline'ımız üzerine alıyoruz. Burada görmüş olduğunuz ve sıralanmış halde duran kliplerden herhangi bir tanesini seçelim. Hangisi olacağına karar vermek için bilindiği gibi çift klik yaparak videonun Viewer penceresi içerisinde açılmasını sağlıyoruz. Ondan sonra videomuzu in point ve out point tuşlarını kullanarak gerekli başlangıç ve bitiş noktalarını ayarlıyoruz.
Over 2 days.
Şöyle ki görüldüğü gibi görmüş olduğunuz el bana ait. Teleprompter'ı ayarlarken buraların nasıl olsa kesileceğini bildiğim için çekim esnasında rahat davranabiliyorum. Şöyle ki
We'll just keep going till we get it right.
evet, boğazımızı temizledik.
Hello.
Biraz geriye alabiliriz. J tuşu, jandarmanın J'si, J tuşunu kullanarak geri ve L tuşunu tuşlayarak, L tuşunu kullanarak da ileriye alabiliyoruz videoyu. Bunlar klavye üzerindeki kısa yollar. Sürekli mouse'u kullanmak zorunda değilsiniz. Burası in point'imiz olsun. Klavye üzerinde I tuşu, yani I tuşu sizin videonuzun timeline'a taşıdığınızda başlayacağı yeri belirtiyor. Yani projemiz bittikten sonra karar verdiğimiz, başlamasına karar verdiğimiz yer, yani izleyicilerin seyredeceği yer buradan itibaren başlayacak. Şurada görmüş olduğunuz alan çöpe gitti.
Hello, my name is Lydia Szczepanowski, and I'm the founder of the Szczepanowski Law Firm PC.
Dedik ve out point'imizi de bu şekilde belirledik. Şimdi videomuzu timeline'a alabiliriz. Timeline'a şöyle ortaya doğru getireyim. Daha rahat anlaşılması açısından. Gördüğünüz gibi şimdi videomuz timeline'da ve artık Canvas penceresinde bunu izleyebilir ve üzerinde yaptığımız değişiklikleri Canvas penceresinden takip edebiliriz. Peki yazıyı nasıl ekleyeceğiz? Yazıyı eklemek için Viewer penceresinin hemen altında bulunan İki küçük buton bizim işimize sağdaki yarayacak. O yüzden sağdaki tuşu sol klik yapıp text kısmından en basit olanı, ki şu anda size basit olanı göstereceğim. Siz daha sonra kendiniz pratikte diğerlerini de deneme yanılma yöntemiyle kullanabilirsiniz. Bugün kullanacağımız Outline Text. Outline Text'i tıkladıktan sonra tıkladığımız Outline Text penceresi yine Viewer içerisinde açılacak. Sample Text olarak görünüyor. Bu bilgisayarın Final Cut içerisinde bize verdiği default ayar. O yüzden bunu değiştirmek için Control bölümüne gidiyoruz. Burada gördüğünüz gibi Text bölümünde Sample Text'i istediğimiz gibi değiştiriyoruz. Kendimize ait hale getiriyoruz. Diyelim ki bu hanımefendinin ismi Türkçe yapalım. Ayşe Güngören olsun. Ayşe Güngören. Ayşe Güngören ablayı yazımızı daha sonra ebat ayarlarını yapmak için timeline üzerinde kontrol edeceğiz. Bunu burada bu şekilde de yapmak mümkün. Kontrole giderek size kısmında size'daki sağda görmüş olduğunuz şu değeri küçülterek videoda küçülmesini sağlayabiliriz. Ama biz bunu göre göre yapmak istediğimiz için videomuzu alıp klip üzerine yerleştiriyoruz şu şekilde. Buradan da bunu yapmak mümkün fakat bunu burada overwrite yaptığımızda videomuz video 1 line'ına eklenecek. Neden? Çünkü burada görmüş olduğunuz mini köprü V1 ile bitişik durumda. O yüzden buradan ekleyeceğimiz her şey V1'e yapışıp kalacak. Bunu değiştirmek için ne yapıyoruz? Apple Z diyerek geri geliyoruz.
Buraya yeni bir track açıyoruz. Add track diyoruz sağ klikle birlikte. Bu V1 köprücüğünü V2'ye yapıştırıyoruz. Buradan sonra yapacağımız bütün işlemler, yani Viewer'dan alıp Canvas'a taşıyacağımız bütün videolar ikinci track üzerine yapışıp kalacak. Tabii burada görmüş olduğunuz sarı üçgen, yani playhead'imiz buradan başlayacak şekilde ayarlanacak. Eğer burada olursa gördüğünüz gibi overwrite yaptığımızda video buradan başlayacak. Ama biz başlamasını istediğimiz yer şurası.
Hello, my name is Lydia Stepaneski,
Lydia Stepaneski dediğinde burada birkaç frame verebiliriz. Şimdi göreceksiniz.
and I'm the founder of the Stepaneski Law Firm PC.
Dedik ve kaldık. Videomuz buraya geldikten sonra bu tuşla birlikte süresini ayarlayabiliyoruz. İngilizcesi duration. Yazı klibimizin süresini de ayarladıktan sonra yazı klibini çift klik yaparak hem Viewer'da hem Canvas'ta görüyoruz. Daha sonrasında yazı klibini highlight yaptıktan sonra, yani seçkin etken hale getirdikten sonra görüldüğü gibi burada bir çarpı işareti çıkıyor. Bu çarpı işaretinin anlamı bu frame içerisinde, bu çerçeve içerisinde yazı klibini kontrol edebilmemizi sağlayan bir seçenek. Burada görmüş olduğunuz artı işareti bizim yazımızı küçültüp daha da büyütmemizi sağlıyor. Bize küçük olan yazı gerekecek. O yüzden sanıyorum bu ebat yeterli. Daha sonra bu artı işaretinden kurtulup daha sonra daha büyük bir artı işareti, yani video yazı klibimizi taşımamıza yardımcı olacak olan işareti kullanarak aşağıya doğru çekiyoruz. Bunu buradan da yapabiliriz. Buradan da, buradan herhangi bir yerinde bu işareti gördüğümüz sürece video yazı klibini taşımamız mümkün. Bunu tam alt kısma yerleştirdikten sonra tekrar geri dönüp video klibinin nasıl olduğuna bakacağız şimdi. Sonucu izleyelim.
Lydia Stepaneski, and I'm the founder of the Stepaneski Law Firm PC.
Bu yazının renklerini değiştirmemiz ve karakterini değiştirmemiz mümkün. Bu da şöyle. Yazıyı double click yaptıktan sonra Viewer penceresinde Control bölümünü açtıktan sonra görmüş olduğunuz Text Color, Text Graphic, Line Color şeklinde bize sunulan seçenekler var. Biz şu an ilgili seçenek Text Color. Biz beyaz olan rengimizi diyelim ki kırmızıyla değiştirmek istiyoruz. Kırmızıyı seçip OK diyoruz. Görüldüğü gibi beyaz renk kırmızıya dönmüş durumda. Ama line, yani yazının etrafındaki siyah line'ı biraz inceltilmesini isterseniz line width diyerek buradan sağda görmüş olduğunuz minik penceredeki değerleri küçültebiliyoruz. O da ister mouse'la bunu yapabilirsiniz, ister manual bir şekilde elinizle bu değeri koyabilirsiniz. 10 dersek ve Enter'a basarsak gördüğünüz gibi buradaki yazı küçülmüş oldu. Yani yazının çevresindeki line küçülmüş oldu. Daha sonrasında line color'ı değiştirmek istersek, yeşil yapmak istersek ki garip olacak. Olsun. Böyle rengarenk bir sonuç çıktı ortaya. Yani yazımız üzerinde oyun yapmamız, oynamamız gayet mümkün.
Szczepanski, and I'm the founder of the Szczepanski Law Firm PC.
Ayşe Güngören kimse artık. Lydia Stepanowski. Yazımızı videonun üzerine bu şekilde yerleştirebiliyoruz.
Lydia Szczepanski, and I'm the founder of the Szczepanski Law Firm PC.
Tabii bu Final Cut'ta size göstereceğim en basit yöntem. Final Cut üzerinde yapılmış çok geçerli işler var. Şu an bunlardan bahsetmeyeceğim çünkü bu bahsettiğim, bu gösterdiğim video tamamen Final Cut'a yeni başlayanlar için temel teşkil edecek bilgiler. Bundan sonrasında soru ve cevap şeklinde e-mail yoluyla, telefon yoluyla, mektupta yazabilirsiniz. Bu şekilde haberleşerek sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. info@mystudionet.com e-mail adresimiz. Telefon numaramız 1 631 956 70 10. Bu numaradan da bize ulaşabilirsiniz. SMS gönderebilirsiniz. Merak ettiğiniz Final Cut ile ilgili öğrenmek istediğiniz konularda yardımcı olmaya hazırız. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.